Herkese merhaba, Doktor Şelale ben. Bugün çok merak edilen bir konuyu çok sevdiğim bir model üzerinde anlatacağız. Öncelikle Ömrüm'e teşekkür ederim model olmayı kabul ettiği için. Konumuz gözaltı problemleri. Gözaltı morluğu, çukurluğu, ince kırışıklıklar ve gözaltı bölgesinde neler yapıyoruz? Biz ışık dolgusunu ilk seçenek olarak her hastada değerlendirmiyoruz. Bazı hastalar vardır ki ışık dolgusuna çok uygunlardır ve direkt ışık dolgusu uygulayarak tear trough yani gözyaşı oluğunu yükseltip gölgede kalan çukurluğu düzeltip ışığın daha iyi vurmasını ve o bölgenin çok daha sağlıklı görünmesini sağlarız. Ama birçok hastada maalesef ilk seçeneğimiz ışık dolgusu değil. Peki ne yapıyoruz? Ben biraz örneklerle göstermek istiyorum. Sevgili Ömrüm'ün zaten bir gözaltı morluğu problemi var. Bunun için de birkaç işlem uyguladık şimdiye kadar. Birkaç işlemden ileride uygulayacağız. Bunları da planladık biz. Öncelikle yüzün her zaman üst ve orta hattını daha dinamik hale getirip tedavi ediyoruz ki hem alt yüz yukarıya kalksın hem de göz altları çok daha iyi görünsün. O yüzden benim önceliğim eğer üst yüzde yani şakak bölgesinde ve elmacık hattında yani orta yüzümüzdeki noktalarda hacim kaybı varsa buralara dolgu uygulaması yaparak yüzü yukarıya kaldırmak. Yukarıya kalkan yüzde zaten göz altında da düzelme olur. Alt yüzde yukarıya kalkmış olur. Yani yüzün çerçevesi, dış hatları çok daha dinamik ve olması gereken noktaya gelir. Tabii ki bu uygulamayı çok abartarak, çok fazla ve yapay yapmıyoruz. Lifting noktalarından uygulama yaparak hastayı sadece daha genç, dinamik ve sağlıklı gösteriyoruz. Daha sonra göz altındaki ana sorunu belirliyoruz dolgu uygulamasından sonra. Eğer morluk, renk değişimi ve ince kırışıklıklar varsa ben ilk başta mezoterapi uygulamalarını tercih ediyorum. Bu konuda da çok sevdiğim ürünler var. Diğer videolarımda da bahsettim. Birkaç seans göz altına enjeksiyon yaparak orada kolajen, elastin sentezi başlatıyoruz. Eğer leke varsa azaltıyoruz ve ince kırışıklık görüntüsü bile yavaş yavaş azalıyor. Tabii ki burada biraz bu toksinlerden de yani botoks uygulamalarından da göz çevresinde faydalanabiliriz. Fakat bugün daha çok göz altımızla ilgili konuşacağız. Mezoterapi uygulamalarından birkaç hafta sonra oluşacak olan son halini zaten görmüş oluyoruz. Eğer hala bu bölgede derin bir çukurluk ve problem varsa ışık dolgularına başvurabiliriz. Işık dolguları daha çok gözyaşı oluğuna ve çok az da yan taraflara uygulanan işlemlerdir. Çok doğru tabakaya koyulması ve doğru miktarlarda yapılması esastır. Çünkü eğer yanlış tabakaya ve çok aşırı miktarda koyarsak ciddi bir ödem problemi yaşanabilir. Sonrasında Tyndall dediğimiz bir görüntü oluşabilir yıllar sonrasında. O yüzden mümkün olduğunca doğru tabakaya ve Yeterli miktarda uygulama yapıyoruz. Hatta ben onu bir tık az bırakırım. Çünkü dolguların içeriği hyaluronik asittir ve hyaluronik asit su tutar. Birkaç hafta içinde yayılır ve hacimlenir. O yüzden bu bölgede abartıya kaçmamak gerekir. Peki eğer hiçbir uygulamayı yapmadan sadece ışık dolgusu yaparsak ne olur? Eğer hastanın çok derin bir gözaltı çukurluğu varsa ve elmacık hattı, üst yüzü buna uygunsa ilk önce ışık dolgusuna başvurabiliriz ve o bölgede flash bir yükseklik yaratıp iyi bir görüntü sağlayabiliriz. Ama hastanın özellikle orta yüzünde şu şekilde hacim kayıpları varsa buraya yapacağımız dolgu hem çok kabarık durur hem de hoş bir görüntü oluşturmaz. Hatta birçok hasta yapılmış hatalı dolguları eritmek için bize başvurur. Özellikle göz altında bu gözyaşı oluğunda su toplamış gibi bir görüntü, fazla bir görüntü, şiş bir görüntü zaten hatalı dolguların sebebidir. Ben her zaman şunu söylerim. Önce evin duvarlarını güzelleştirip sonra ortaya güzel aksesuarları koyacağız. Yani yüz hattımızı önce dinamik hale getireceğiz. Zaten bu işlemi yaptığımızda dolgularla alt yüzde yukarıya kalkıyor, göz altı da daha iyi bir görüntü kazanıyor. Üzerine cilt ve cilt altı dokusunu onaracağız. Eğer hala ihtiyaç varsa evet ışık dolgusuna başvurabiliriz. Doğru uygulandığında da çok da güzel sonuçlar alıyoruz. Hatta sayfamızda da örnekleri var. Onun dışında bazı göz altlarında genetik morluklar vardır. Bu durumlarda öncelikle lazer uygulamalarına başvurmayı tercih ediyoruz. Çok hafif buradaki üst kattaki deriyi toparlayabiliriz. Lazerle kontrollü bir şekilde buharlaştırabiliriz ve orada renk açıcı lazerlere, hatta renk açıcı mezoterapilerle birlikte destekleyerek bu tür uygulamalara da başvurabiliriz. Size tavsiyem, eğer uzun süreli bir morluğunuz varsa mutlaka hekiminize başvurun. Önce kan tahlilinizi yaptırın. Demir eksikliği anemimiz var mı veya herhangi bir cilt rahatsızlığımız var mı diye cildiyecilerden de aynı zamanda fikir alabiliriz. Herhangi bir tıbbi sorununuz yoksa eğer kozmetik uygulamalar için de ön muayene olabilirsiniz. Evet, bugün size gözaltı sorunları ile ilgili ayrıntılı bilgi verdim. Eğer sorularınız varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz veya D M yoluyla bize ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler dilerim.